Hoş geldiniz. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Kuzey Kore lideri Kim Jong'un treni Rusya'nın Primorye şehrine ulaştı. Pyongyang yönetimi Moskova'ya silah ve mühimmat desteği sağlayacak. Yine Çin'in Batı yaptırımı yememesi için Çin silahları Kuzey Kore aracılığıyla Rusya'ya satılacak. Rusya'nın ise bunun karşılığında müttefik Kuzey Kore gıda yardımı yapması da gündemde. Aslında Kuzey Kore Devlet Başkanı uçaktan korkuyor, bu yüzden trenle geldi iddialarının yanlış olduğunu söyleyelim. Kendisinin daha önce defalarca uçaktaki görüntüleri paylaşılmıştı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in uçağı da dün Vladivostok'a varmıştı. Rus lider Doğu Ekonomik Forumu'nda bugün açıklamalarda bulundu. İki günlük bir gezi için kendisinin Primorye bölgesine, yani Kuzey Kore Devlet Başkanı'nın geldiği bölgeye vardığını da hatırlatalım. Bu görüşme ya bugün ya da yarın yapılacak. Biz de yakından takip ediyoruz. Yine Azerbaycan ordusunun Nahçıvan yönündeki mevzilerine ateş açıldı. Türkiye saatiyle on iki Eylül'de saat on bir otuz üçte Azerbaycan ordu mevzilerine saldırıya uğradığı duyuruldu. Davalı bölgesinin Bilalı yerleşim yönünde Azerbaycan ordusuna saldırı yapılırken yine Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sadarak ilçesinde de saldırı gerçekleşti. Dolayısıyla dostlar, Ermenistan kaşınmaya devam ederken Azerbaycan'da bakalım ne kadar sabredecek. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. İran'ın sevkiyata devam etmesi üzerine geçen günlerde Elyar Türker'in İran'ın sevkiyatının videolarını paylaşın açıklamasını servis etmiştik. Güney Azerbaycan halkı gördüğü yerde İran ordusunun videosunu yayınlasın açıklaması yapılmıştı. An itibariyle İran durmadığı sevkiyata devam ediyor. Dolayısıyla Güney Azerbaycan Türkleri olarak İran-Ermenistan sınırını kapatmaya doğru yürüyüşe geçebiliriz açıklaması yapıldı. Güney Azerbaycan Milli Hareketi'nden Elyar Türker bu açıklamayı yapıyor. Bu arada Türkiye'de İran'ın dondurulmuş parası serbest bırakıldı. İran Ekonomi Bakanı konuşuyor. İran aralarında Türkiye'nin de bulunduğu, yani Güney Kore, Irak ve Türkiye gibi çeşitli ülkelerde dondurulan varlıklarının serbest bırakıldığını duyuruyor. Şu anda komşu ülkeler tarafından uygulama ve transfer süreçleri devam ediyor. Daha fazla ayrıntının birkaç hafta içerisinde açıklanacağı duyuruldu. Bu arada geçen günlerde bilindiği gibi İran Türkiye'yi tehdit etmiş, Türkiye Ukrayna'ya çeviririz açıklamasını yapmıştı. Bu açıklama doğrudan İran tarafından değil, devrim muhafızlarına bağlı gazeteciler tarafından yapılmıştı. An itibariyle İran Dışişleri Bakanlığı'na bağlı bir siteyi görmektesiniz. İran Diplomasi nokta i r, yani İran Dışişleri Bakanlığı'na bağlı diplomasi sitesinde bu sefer doğrudan bir tehdidi görmektesiniz. Haberin başlığı İran için Azerbaycan, Rusya için Ukrayna gibidir şeklinde gerçekleştirilmesi mümkün olmayan bir senaryo. Bu bağlamda nasıl Rusya Ukrayna'yı işgal ettiyse İran da Azerbaycan'a yönelik tehditlerde bulundu. İran diplomasi için İran Dışişleri Bakanlığı için bir yazı kaleme alındı. Bu yazıda Azerbaycan'ın Ukrayna'ya benzetildiği, İran'ın ise Rusya gibi davranması gerektiği belirtiliyor.
Yine kendisi Aras senaryosundan bahsedilmiş. Aras bölgesindeki gelişmelerden bahsederken Aras bölgesinde özellikle İran'ın tetikte olması gerektiğinden bahsediliyor. İran diplomasisine göre Azerbaycan Cumhuriyeti son günlerde siyasi ve askeri baskılarını önemli ölçüde arttırırken siyasi alanda Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ermenistan'ı defalarca tehdit etti. Ermenistan Zangazur Koridoru projesine yapıcı olmayan yaklaşımını sürdürürse Bakü bu koridoru açmak için B planı uygulayacak, yani üçüncü Karabağ Savaşı'nı başlatacak. İran'ın ise buna karşı çıkması gerektiğinden bahsediliyor. İran'a göre Türkiye, NATO ve Siyonist rejim yani İsrail, Azerbaycan'la işbirliği yaparken her ne kadar Bakü yöneticileri son yıllarda İran'ı küçümsemeye çalışsa da İran'ın varlığı gizlenemeyecek bir şey. Bu aktörlerin gözden kaçırdığı nokta İran sözde İslam Cumhuriyeti'nin bölgesel gücü ve İran'ın Azerbaycan halkı üzerindeki manevi etkisidir. Yani aynı Şiilik ideolojisinden bahsedilmiş. Her ne kadar Bakü yöneticileri son yıllarda bunu küçümsemeye çalışsa da bu gizlenemeyecek bir şey. Bakü'deki yanlış sürecin devam etmesi durumunda yakın gelecekte bu ülkede çok büyük sosyal ve politik değişimlere neden olabilir. Kısacası Ukrayna gibi tehditlerde bulunmuş durumdalar. Daha sonrasında Azerbaycan'ı Karabağ'daki açlık krizi silahı şeklinde yine Dışişleri Bakanlığı'nda haberler paylaşılırken insanları rahatsız eden bir kriz, sanki bu bölgede Azerbaycan Karabağ baskı yapıyor, Karabağ'daki insanlar gerçekten açmış gibi Ermeni propagandasına İran'da ortak olmuş durumda. Bu haberleri bu şekilde aktarmış olduk. Bilindiği gibi Ekvador Devleti Ağustos ayında Türkiye'den yirmi adet Otokar Kobra iki dört çarpı dört T T Z'yi satın almıştı. Bugün tören düzenleniyor. Bir ay sonra tören düzenleniyor. Cumhurbaşkanı törende açıklamalarda bulundu. Ekim ayının sonunda on beş tane daha Ural T T Z'yi teslim alacaklarını duyurdu. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Libya'ya gidiyoruz. Sürekli olarak Libya'daki selden, daha doğrusu yüzyılın felaketinden bahsediyoruz. Libya'daki selde Türkiye'deki deprem gibi yüzyılın felaketi olarak adlandırılıyor. Libya'da, Bingazi'de Hafter'in işgalindeki noktaya Türkiye'den yardım gitmiş durumda. Türkiye'den giden A dört yüz M uçağı Hafter'in işgalindeki Bingazi askeri havalimanından sonra Benina Havalimanı'na da iniş yapıyor. Libya'nın doğusundaki hükümetin İçişleri Bakanı İsam Ebu Zeribe de konuştu. Derne kentinde şiddetli yağışlar nedeniyle hayatını kaybeden üç binden fazla kişinin cesedinin bulunduğunu, kayıp kişi sayısının ise yedi bine ulaştığını ifade ediyor. Çeşitli kaynaklar bu sayının çok daha fazla olduğunu, toplam ölü sayısının on beş bine varabileceğini söylerken bazı apartmanların doğrudan Akdeniz'e sürüklendiği haberlerde maalesef yüzyılın felaketlerinden birisi olmasını sağlamış durumda. Kasırganın Libya'dan sonra Mısır'a doğru gitmesi beklenirken yavaşlaması da bekleniyor. Daniel fırtınasının Libya'dan sonra Mısır'ın kuzeybatısında Matruh şehrine gelmesi, dolayısıyla böyle bir beklenti olması sebebiyle bölgedeki hazırlıkların maksimum seviyeye çıkarıldığını fakat orta miktarda yağış bırakacağını, etkisinin az olacağı yönünde meteorologların tahminde bulunduğunu da hatırlatalım.
Yine Cezayir ile Fas arasında gergin ilişkiler vardı. Cezayir yedi büyüklüğündeki depremin etkileriyle başa çıkmak için Fas'a acil yardım teklifinde bulundu. Cezayir Dışişleri Bakanlığı'ndan yazılı açıklama yapıldı. Cezayir, Rabat'ın kabul etmesi halinde Fas Krallığı'na acil lojistik ve maddi yardım teklif ediyor açıklaması yapıldı. Burada bilindiği gibi iki ülke arasında sorun var. Özellikle başkent Cezayir'in güneybatısında Bufarik hava üssünde bulunan yardımlar Fas makamlarından onay gelmesi için bekletiliyor. Batı Sahra sorunu nedeniyle uzun yıllardır Fas'la Cezayir arasında gerginlik hakim. Rusya'ya gidiyoruz. Ural Hava Yolları'na ait bir uçağın arıza nedeniyle tarlaya acil iniş yaptığı duyuruldu. Rusya'da bu tarz olaylar sıklıkla yaşanıyor. Her hafta Rusya'da ya bir helikopter düşmesi ya da bir uçak düşmesi haberinden bahsediyoruz. Yine Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesinde yaşayan işgalci Ermeni halkın gıda ihtiyaçlarını karşılamak üzere Rusya Kızılhaç Derneği'nin gönderdiği insani yardım kargosunun on iki Eylül sabahı Ağdam'dan Hankendi'ye doğru yola çıktığı duyuruldu. Amerikalı General Genelkurmay Başkanı Mark Milley'i görmektesiniz. Ukrayna'nın Güney cephesinde harita incelerken, Ukrayna-Rusya savaşında Güney cephesi haritasını incelerken Ukrayna ordusunun harekat düzenine dair taktikler veriyor. Bu haliyle Rusya-Ukrayna savaşının sadece bu iki devlet arasında değil, Amerika'nın doğrudan komutasıyla ilerlediği değerlendirmesi yapılmış. Yine dün Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin tatbikata başladığı görüntüleri yayınlamıştık. TUSAŞ tarafından modernize edilen Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Su yirmi beş M L tipi savaş uçağının TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen K G K seksen üçte eğitim uçuşunda olduğunu görmektesiniz. Almanya ile ilgili bir haber aktaralım. Türkiye Almanya'ya uyarıda bulundu. Almanya bir Navtex'i Yunanistan'a yayınlatmaya çalıştı fakat buranın Kıbrıs ve Girit arasında Türk kıta sahanlığı içinde kaldığı hatırlatıldı. Daha sonrasında Alman firması geri adım attı ve Türkiye'ye Navtex yayınlattı. Yunanistan ise hem Türkiye hem de Almanya'yı ihanetle suçluyor. Bir diğer haber aktaralım. Fas'ta meydana gelen depremden sonra Fas ordusu seferber olmuştu. Askeri araçlarla iş makinelerinin bölgeye sevk edilmesi devam ediliyor. İran, İsrail sınırına yirmi kilometre mesafede askeri hava üssünü inşa ediyor. Uydu görüntüleri İsrail medyası tarafından paylaşılırken görüntülerin Lübnan'da olduğu ve İsrail'e yirmi kilometre mesafede olduğu öne sürüldü. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, İran'ın Lübnan'ın güneyinde askeri hava üssü inşa ettiğini tespit ettiklerini ve üssü havaya uçuracaklarını duyurdu. İsrail vatandaşlarına karşı buradan eylemler düzenlemeyi düşünüyorlar derken aslında uydudan çekilen görüntüde bayrakların bile belli olması İsrail'in uydu teknolojisinde ileri olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla fotoğrafı görmektesiniz. Net bir fotoğraf paylaşılmış. Bakalım üs vurulacak mı yoksa bu iki devlet tüm dünyayı kandırmaya devam edecek?